Arkadaşlar merhaba. S-Line yüksek kalite yapışma oranına sahip kabartmalı sticker'ımızı tanıtacağım size. Aslında bir e, yaklaşık altı yedi ay önce bu ürünü tanıtmıştım. E, torpidomun üstünde gördüğünüz gibi buraya yapıştırmıştım bu ürünü. Ve gerçekten çok altı aydır e, ne görüntüsünde e, bir kayıp ne de yapışkanında bir deformasyon oldu. Yapıştırdığım şekilde duruyor. Bir de şimdi deri direksiyon üzerinde deneyeceğim. Ee, bir bakacağız. Öncelikle üzerindeki jelatini çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi jelatini çıkartıyorum şimdi. Jelatini çıkartınca ürün bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi kabartmalı ve çok kaliteli bir görüntüsü var. Arkasındaki şimdi yapışkan kısmını çıkartacağım. Çıkarttım evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu yapışkan kısmı. Evet arkadaşlar, yapıştırdım S-Line yapıştırmamızı. Evet, e, ürün bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Yine ben bunu tahminen on yıl sonra çeksem de <laughs> hiçbir şey değişmeyecek. Bu kalitede duracak bu yapıştırmamız. Herkese iyi günler arkadaşlar.